Kargo yarın sabaha karşı limana ulaşacak ve özel jete aktarılmak üzere yola çıkacak.
Kaçırılan kargo ile ilgili bilgi ver Cezeri.
Üzerinde çalışıyorum. Gelişme olursa haberinde olacak. Söz.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol ablacığım. Şunu da mama kaplarına dağıtıversene sana zahmet. Benim eve geçmem gerekiyor. İkizler acıkmıştır.
Hı?
Ne o? Yine iyilik peşinde misin? Geceleri yeterince iyilik yapmıyor musun?
Nasıl yani?
Ne o? Kekeliyorsun. Artık saklayacak bir şey kalmadı Hilal Savaşçısı. Bence daha fazla uzatmayalım.
Neyi uzatmayalım canım? Nereden çıkarıyorsun bunları?
Hilal Savaşçısı sürekli iyilik yapıyor. Sorun görünce müdahale ediyor. Sen de öylesin. Profili çıkardım Fatih Bey. Mamaları yavaşça yere bırak ve itiraf et.
Bana bak, dünyada iyilik yapan, kötülükten uzak duran pek çok insan var. Bence arada sırada mahalleden çıksan iyi olacak Furkan.
Dediğin gibi olsun. Yakında daha kesin bilgilerle döneceğim.
Hadi sen de gel bakalım.
Fatih'cim hoş geldin. Aç mısın? Yemek yer misin?
Ablacığım aç değilim, sağ ol.
Anne, anne. Uydu görüntülerinden kargo üzerindeki seri numaralarını araştırdım ve eşleşme buldum. Kargo araçtan başka bir araca yüklenmiş. Şimdi de bir gemiye aktarılıyor. Konum bilgisi gönderildi. Gemi ayrılmadan yetişmen gerek.
Benim önemli bir işim çıktı. Uzun sürebilir, beni beklemeyin. Üzgünüm çocuklar. En yakın zamanda telafi edeceğim ama.
Bu adamla bir süre uğraşacağız galiba.
Öyle mi dersin?
Elinizdekileri kullanmayın. O kargoya zarar gelmesin.
Yalnız 15 saniyedir bu pozisyonda duruyorum. Gelecekseniz gelin artık.
Bir kadından komut alıyorlar. Ses analizini yaptım. Kendine çok güvenen, tehlikeli bir kadın.
Bakalım şimdi ne yapacaksın Hilal Savaşçısı?
Artık şu olaya bir el atsan diyorum.
Karanlıkta dansa var mısınız? Hadi.
Aa, en sevdiğim. Öyleyse dans edelim. Sıra sizde. Ama nereye? X-ray modu. Tamamdır.
Orada dur bakalım Hilal Savaşçısı.
Sen <clears throat> o kadınsın. Sonunda tanıştık.
Ta kendi.
Sakal güzelmiş.
Akıncı cephanen azaldı. Enerji kalkanın zayıfladı. Ve polis gelmek üzere. Kendini koru. Yeter.
Ona ben karar veririm. Hı? Hey, nereye? Benden bu kadar.
Ne diyeceğim ben şimdi? Sorun yok efendim. Dediğiniz gibi planı gerçekleştirmenin başka yolları da var. Kapattı.
Ay içini öyle bir rahatlattın ki bu gece güzel bir uyku çeker.
Seninle gurur duyuyorum Akıncı. Ülkemiz için çok önemli çalışmalar yürüten bir şirketi büyük bir dertten kurtardın.
Bir tür insansız hava aracına yönelik birçok yazılım ve tasarıma ilişkin bilgiler kopyalanmış. Anladığım kadarıyla şirketin gizli yürüttüğü bir proje. Özelliklerine bakılırsa günümüzde olmayan bir araç.
Özellikleri hakkında bilgi ver.
Bu zamana kadar elde edilmiş birikimler hava araçlarında bulunan teknolojiyle uyumlu hale getirilmiş. Böylece görülmemiş netlikte görüntüler alınabilecek. Günümüzde bulunan hava araçlarının uçabildiği en yüksek katman stratosfer iken bu araç mezosferde uçabilecek şekilde tasarlanmış.
Böylece başka araçlarla çarpışma riski ortadan kalkıyor.
Geliştirilen mercekler sayesinde 75.258 milimetre odak uzaklığına ulaşabiliyor.
İnanılmaz.
Çok iyi.
Yeni teknoloji, GNSS, fotogrametri, uydu. Artık bu kadarı da tesadüf değildir. 2025'te uzaya eşi benzeri görülmemiş sayıda uydu gönderileceği kesin. Bu teknolojiyi ele geçirmek isteyenler eğer uydu gönderecek kişilerse, yeryüzünün tamamını çok daha etkin bir biçimde algılamayı hedefliyorlar demektir.
Kimsenin görmediği yerlerden herkesi ve her şeyi hiç olmadığı kadar detaylı şekilde takip edip kaydetmek isteyecekler herhalde.
Tamam, buraya kadar her şeyi anladık. Arkasında olan kişilerle ilgili bir fikrim var ama henüz emin değilim.
Benim de aklıma benzer bir ihtimal geldi evlat. Bu defa büyük bir oyunun içindeyiz. Üstelik henüz şehir diğer kötülerden bile arındırılmadı.
Biz de hepsiyle aynı anda ilgileniriz.
Mesajın alınmamış Rasta.
Mekanlarını dağıtın ve o zavallılara söyleyin. Rasta unutmaz.